Bak Kasibom candır yazmış. Kasibom abi, Kasibom abi. Kasibom abi ödeyecek. Biliyorsun. Oğlum free spin'i de verseydin ya. Arkadaşlar Kasibom'a öyle böyle yani kimse toz kondurtmam vallahi. Öyle kaliteli yer Casino.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Olta. Para, büyük para çek. Para da çek. Şerefsiz seni ya. Bak Oğuzhan demiş ki bir haftadır Kasibom'dayım, bir sorun yaşamadım. İmkansız ya Kasibom'dan problem yaşamak. Tamam. Aa!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Bu olur işte. Olur. İşte bu bunu belli. Var mı iki tane daha? Güzel, yüz elli bin aldık lan. Aslanım ikili ver. Mehmet Ali çok... Ben satayım seni. Olur, yüz elli de olur. yüz elli de olur.